Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptın Ali abi, iyisin?
İyiyiz Allah'a şükür. Karımız çok güzel yağıyor. Geçen senekine göre bu sene Mart ayı çok güzel geçti. Karlı geçti.
Geçen sene bağ işleriyle uğraşıyordun şu an.
Uğraşıyorduk bu an. Bu sene soğuk kardan bir yere gidemiyoruz.
Nereye gidiyorsun en fazla? Düngürü tarafına.
Güngür tarafı Gerdiş. Öyle bizim var.
Hayırlısı, canın sağ olsun inşallah gene hava açınca devam.
Gideceğiz. Zaten gideceğiz. Hava açtı mı gideceğiz gene.
Oldu. Ali abi iyi günler.
Hadi iyi günler. Sağ olasın.
Arkadaşlar şu an 18 Mart 2022. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde manzara bu şekilde. Yürüyüş yaparak sizlerle farklı bir noktaların videosunu çekeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda bugün Çanakkale geçilmez zaferimizin yıl dönümü. Geçmişlerimize Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun arkadaşlar. Muhteşem bir buz var arkadaşlar. Şu an -6, hissedilen derece 11 derece. Yaklaşık 10 santim falan kar var. Dikkat et Ali abi, kaymasın. Geçen yıl bu vakitlerde bir videom var arkadaşlar. Ama o yağdı, fazla eksilere düşmemişti. Ama 2022 muhteşem bir kış oluşu. Elhamdülillah. Harika bir manzara var arkadaşlar. Karın yoğunluğunu görün. Gelin sizle farklı noktalara bir gezelim bugün.
Uzun süredir video çekmiyorum arkadaşlar. O arada da gene kar yağışı devam etti. Yaklaşık 20-25 santim karlar gene yağdı. Bu sene çok güzel rahmet yılı arkadaşlar. Şu an Molla Çeşmesi. Bir diğer ismiyle Sıcak Çeşme deriz arkadaşlar. Üzerine geldim. Ama çeşme tarafına inmeyeceğim. Farklı noktaya geçeceğim. Sizlere Mart ayının 18'inde tarihi yerlerimizin videolarını çekerek gidiyorum arkadaşlar. Hep bu ön cepheden çekiyorum. Diğer cepheye de geçmek nasip olacak inşallah. O taraftan gezeceğim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben 62 yaşındayım. Ta çocukluğumuzda böyle kış oldu. Şimdi daha ilk defa böyle görüyorum.
Elhamdülillah. İyi günler abim.
62 yaş. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar abim. Elhamdülillah. Manzara muhteşem arkadaşlar. Burada da muhteşem tarihi evlerimiz var. Güzelyurt'un Rum evleri meşhur arkadaşlar. Özenle yapılmış. Aynı zamanda çam ağaçlarımıza muhteşem büyümüş. Karla süslenmiş. Bu evin yapım tarihi. Şimdi buradan çıkacağım. Diğer taraftan ineceğim. Harika bir manzara arkadaşlar. Oo, maşallah.
Tarihi köprümüz. Bu da daha sonradan yapılan tarihi dokuya uygun taştan evimiz arkadaşlar. Şu an ön cephesini çekmiştim. Muhteşem tarihi dokulu Rum evlerinin girişlerindeyim. Şelale şurada arkadaşlar, bakın. Diğer videoma bakıp izleyebilirsiniz. Lodos esmişti o gün. Muhteşem bir sel vardı. Muhteşem büyüyen bir çamımız var arkadaşlar. Harika büyümüş maşallah diyelim. Burası yokuş. Eskiden ilkokulumuzdu. Şu bölgeler. Burada rüzgar çok muhteşem estiği için kürtem yapmış şuraya. Tipiliyor arkadaşlar. Sokaktan aşağı ineceğim. Uhu. Tam bir çizme boyu olmuş arkadaşlar. Yani yarım bot benimkisi. Bu taraf açılmamış. Yürüyüş yaparak gidiyorum.
Şu an Güzelyurt'un simgesi tarihi evin giriş kapısı burası arkadaşlar. Oo, burada kar yoğunluğu fazla. Birisi de bu. Burada da tarihi ev var. Muhteşem. Güzel arkadaşlar. Burada da konak. Sonradan yapıldı. Tarihe dokuya uygun taştan ama muhteşem ev. Manzarası muhteşemdi arkadaşlar. Ekranını silelim. Yolumuza devam edelim. Otel kar yağarken bu şekilde arkadaşlar. Basamaklarından çıkıp biraz daha detaylı çekeyim. Muhteşem arkadaşlar. İlkokula biz buradan çıkardık.
Çek dostum çek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim.
Ne yaptın Nihat abi, iyisin?
Ne yapayım, çok iyiyim. Çok kar var çok.
<laughs> Nihat abi de Mart'ın şiddetli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Selamünaleyküm Burak, nasılsın?
Aleykümselam abi, çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Elhamdülillah.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Sana kolay gelsin. İyi günler. Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol kardeşim.
Şuradan parka gideceğim arkadaşlar. Bayağı kar var arkadaşlar. 15 santim geçmiş tahminim. Yazın oturduğumuz masalar şu an kar içinde. Muhteşem bir manzara arkadaşlar. Parkımız apayrı bir güzel gözüküyor. Özellikle çam ağaçları çok muhteşem. Ben bildim bileli var herhalde. Şu çam ağacı arkadaşlar. Çok eskiden. Avni abi olsa bilirdi bunların tarihini.
Aynı zamanda bugün cuma arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar deyip videomu sonlandırıyorum. Güzelyurt'taki kar manzarası bu. Çarşı meydanımız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun inşallah. Sizlerle diğer videolarda görüşürüz inşallah.